Herkese merhaba arkadaşlar. Güne kargo ile başlıyoruz. Biraz önce videomu yayına koydum. Yeni bir vlog başlattım hemen. Birlikte açalım. Bu bir elbise. Abiye bir elbise ve full saten. Ama aldığım fiyatı duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. İnşallah beklediğim ve gördüğüm gibi gelmiştir bu arada. Evet, saten bir elbise. Yeşil rengi. Normalde saten çok sevmem ama <laughs> fiyatı aşırı uygundu. Beğenmezsem iade edeceğim. Çünkü 500 liraydı fiyatı normalde. Ben 380 liraya aldım. Flash indirimlere girmişti. Bir de 100 TL kuponu vardı. Eğer beğenmezsem iade edeceğim yani. Şöyle bir elbise arkadaşlar. Böyle beli büzgülü, aynı zamanda kemeri var şöyle. Kolları da bu şekilde. Üzerimde denemem lazım. Arkadaşlar elbiseyi şöyle göstereyim. Şimdilik kafamı öylesine kapattım. Ütülü olarak hayal edin. Bence fiyatına göre gayet güzel bir elbise. Dediğim gibi olduğu gibi saten zaten. Ve tam böyle benim sevdiğim tarz. Alt tarafa doğru böyle bollaşıyor. Yani iade etmeyeceğim. Beğendim. Kumaşı falan da dediğim gibi gayet güzel. Arkası şöyle. Dediğim gibi hem flash indirimlere düşmüştü hem de 100 TL indirim vardı. Kupon vardı. O yüzden kaçırmak istemedim. Diğer renkleri de vardı bu arada. Siyahı vardı, kırmızısı vardı. Bir de saks mavisi vardı. Ben zümrüt yeşilini tercih ettim. Böyle. Umarım görünmüştür. Kahvenin yanına da şu dün yaptığım tatlıdan koydum arkadaşlar. Çok hafif olmuş. Şeker oranı da çok az. Milföyde herhangi bir şeker yok. Bir tek üzerindeki çikolata sosunda kendi şekeri var zaten. İçerisindeki muhallebide de bir çay bardağı kadar şeker var. Çok tatlı değil yani. Çok da güzel, pratik bir tatlı olmuş. Şimdi kahvemin yanında içeceğim. Hatta balkonda içmeye karar verdim. Hava bugün de inanılmaz güzel yine arkadaşlar.
Çıktın mı anneciğim? Balkonda temizlemem lazım şu şeyleri falan sileceğim. Daha evde de çok bir şey yapamadım açıkçası. Hani ev işi falan yapamadım yani. İşler yoğundu. Şimdi Servet kargoya gidecek hatta. Önce dedim kahvemi yapayım. İşte kahvaltı yaptık. Mutfağı falan toparladım. Etrafı biraz toparladım derken. Öyle şimdi biraz kahve içeyim. Ondan sonra devam edeceğim tekrardan. Yemeğim de yok bu arada. Ne yemek yapacağımı da bilmiyorum. Kıyma çıkarmaya karar verdim arkadaşlar. Çözülsün patates, kıymalı patates yemeği yapacağım. Bu arada ben bunları böyle yaparken ikiye bölüp de ikiye ayırmıştım yani böyle. Şu parçasını kullanacağım. Çünkü mesela ayırmazsam eğer tüm bu parçayı kullanmam gerekiyordu. Eskiden öyle yapıyordum. Bu da fazla geliyordu bize. O yüzden yarısını tekrar buzluğa koyacağım. Şu parçasını yemek için ayıracağım şimdi. Servet kargodan geldi. Gelirken markete uğramış. Domates almış. Patates yemeği yapacağım demiştim ama az kalmıştı patatesim. O yüzden patates istedim. De bu çok güzel bir börek arkadaşlar. 3 peynirli. Bir de şu tepsi böreğinden almış. Ispanaklı peynirli olanından. Banyoyu şöyle günlük temizledim arkadaşlar. Çamaşırlarım bitmiş. Şimdi çamaşırları asacağım. Daha sonra yemek işine geçeceğim. Zaman nasıl geçiyor inanın anlamıyorum yani. Koşuşturmayla geçiyor yine günümüz. Kıymam çözüldü arkadaşlar. Şu soğanları size göstermek isterim. Bunları çarşamba günü, geçtiğimiz çarşamba pazardan almıştım. O kadar minik ki bakar mısınız? Üçünü de kullanacağım şimdi bu yemek için. Genelde salatalar için alıyorum böyle küçük küçük salatalar eklemek için. Hepsi küçük küçük kalmış. Böyle iki dişte sarımsak ekleyeceğim. Patates olarak da bunları kullanacağım böyle. Şimdi başlıyorum hızlıca. Bu arada Zeytin Ağacı'nın ikinci sezonu gelmişti biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onu izliyorum. 4. bölümdeyim. Birinci sezondan çok daha iyi gidiyor bence. Daha iyi sardı yani. Ve Şahmeran'ın da ikinci sezonu çıkıyormuş 8 Ağustos'ta. Onun da ikinci sezonu çok daha iyi gibi geldi. Fragmanını izledim. O da 8 Haziran, 8 Ağustos'ta Netflix'e gelecekmiş.
Bir şey soracağım arkadaşlar. Siz soğanları yıkıyor musunuz? Çok merak ediyorum. Çoğu insan yıkamıyormuş. Ben sonradan öğrendim bunu. Ben her zaman yıkıyorum. Şey düşünüyorlar yani, kabuğu var zaten dışında. Hani soyduktan sonra ne gerek var yıkamaya diye düşünüyorlarmış. Çok merak ediyorum. Siz yıkıyor musunuz? Ben mutlaka yıkıyorum. Ya yıkamazsam içim rahat etmiyor çünkü. Soğanlar o kadar güzel ki. Çıtır çıtır. Arkadaşlar yeni bir günden merhabalar. Dün hiçbir şekilde videoma devam edemedim, çekemedim. İş anlamında çok yoğun bir gündü çünkü. Ben de sürekli aynı şeyleri çekmek istemediğim için dün çekmedim açıkçası. Bugün de saat şu anda 3 oldu. 3'ü geçiyor, 3'ü 10 geçiyor. Evde yapılacak işlerim vardı. Hızlıca onları hallettim. Çarşafları falan yıkadım. Birkaç çarşaf yıkadım. Yarın misafirim gelecek. Saat 7 gibi markete gideceğiz. Servet şu an kargoya gitti. Bugün günlerden cuma bu arada. Birkaç alışveriş yapmam gerekiyor. Oraları çekerim. Neler aldığımı gösterip videoyu kapatırım istedim. Bu arada balkonları da biraz önce temizledim komple. Şöyle her yeri temizledim arkadaşlar. Balkon büyük olunca temizliği de zor oluyor tabii ki. Hava yine muhteşem. Öyle bir güncelleme çekeyim istedim açıkçası. Videoyu unutmak istemedim çünkü. Çekmişken yarımda kalsın istemiyorum. O yüzden bugün tamamlayıp marketten sonra yayını açacağım inşallah. Bu arada biraz önce şu zigon sehpanın siparişini verdim arkadaşlar. Sehpa ihtiyacımız vardı çünkü. Çok hoşuma gitti. Böyle hem yuvarlak hem üç renkli olması. Daha farklı renkleri de vardı. Ama ben bunu seçtim. Çok güzel görünüyordu. Diğer renklerini de şöyle göstereyim. Bu arada fiyatı 600 liraydı. Şöyle renklerini görebilirsiniz. Üç renkli olsun istedim. O yüzden bunun siparişini verdim. Böyle. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Mutfağı toparladım. Çaydanlığımın içerisini temizleyeceğim. Yine çok kireçlendi. Herhalde sular çok kireçli olduğu için sık sık kireçleniyor. Limon tuzuyla temizleyeceğim bu sefer. Ben normalde sirkeyle temizliyorum. Zaten birçok videomda göstermiştim nasıl temizlediğimi. Bu sefer limon tuzuyla temizleyeceğim. Bu da çok etkili bir yöntem.
Aşkım arabayla gidelim.
Anahtarı almadım ben.
Şaka mısın sen? Karpuz falan alacağım. <laughs> Ciddi söylüyorum bak.
Sen ciddi mi diyorsun?
Ay Allah. Tamam ben sana söyledim kapıda. Neyse biz bekleriz, sen al da gel.
Ciddi mi diyorsun?
Anneciğim. Evet çok ciddiyim.
Değil mi bak?
Elinde bozuldu duydum ben.
Hadi gel. Biz şurada bekleyelim.
O Lamborghini.
Hem BİM'e gideceğim hem de Heybem'e gideceğim. Aşağıdaki markete.
Lamborghini.
Taner'i de yıkadım. Hava da çok güzel. Ya yürümeye yürürüz ama çok fazla alacağımız şey var. O yüzden yürümek istemedim açıkçası. Efendim anneciğim.
O kadar büyüdüm.
Listemi de yaptım arkadaşlar. Bir şey unutmamak için yazdım şöyle. Yarın yapacaklarım. Ona göre de bir liste oluşturdum böyle. BİM'e geldik arkadaşlar. Şu metal tepsileri yeni gördüm. Size göstermek istedim. Desenli. Metal çok güzel. Fiyatı da 49,5'muş. Şöyle değişik çeşitleri de var. Çok tatlı gerçekten ama. Bulaşık altlığı var. Bir tane kalmış. Kavanozlar gelmiş boy boy. Tost makinesi var. 1300 lira. Bunlar yeni mi gelmiş bilmiyorum. Ben yeni gördüm. Tepsiler çok hoşuma gitti arkadaşlar. Fiyatı da uygun geldi. Metal çünkü. Ama ikisi arasında karar veremedim. Hangisi sence? Şu da çok güzelmiş. Ama bu da çok canlı.
Mavi. Daha tatlı.
Bir de şöyle renkli dondurmalık varmış arkadaşlar. Üçlü.
Hı hı.
79 lira.
Büyüyor evet.
Kırmızı sarısı.
Şimdi alışverişten geldik. Hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. Bir poşeti yırtılmış. Şunu hemen göstereyim. Dondurma aldık. Buzluğa koyuyorum. 1 litre süt aldım. Streç arpa şehriye. Taner kendine minik bir dondurma almış. Bunu eritiyorum zaten biraz. Beklesin. Yemek ister şimdi. Şöyle bir tane yoğurt. Yumuşatıcım bitmişti. Bir tane yumuşatıcı aldım. Biliyorsunuz artık. En sevdiğim cips. Bir de böyle bir cips. Yine çekirdeksiz karpuz aldım. Yarın için. Orada çok kararsız kaldım ama bunu seçtim arkadaşlar. Bu daha hoşuma gitti sanki. Bir tane tepsi aldım. Metal tepsi. Daha sonra önce Heybem'e gittik. Oradan aldıklarımı da göstereyim. Soğan aldım biraz. Biraz biber aldım. Bir tane orta boy mor lahana. Patlıcan aldım. Salatalık aldım. Şöyle biraz çeri domates aldım. Kürdan aldım bir tane. Şöyle çikolatalar falan var. Bu kadar. Alışverişim bu kadar arkadaşlar. Hızlı hızlı gösterdim. Artık videoyu kapatayım istiyorum arkadaşlar. 2 günlük bir vlog oldu. Bayağı güzel bir vlog oldu diye düşünüyorum. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Ve hatırlatmak istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda tekrardan görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.